Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Emre Kırcan. Yeni video serisiyle karşınızdayım. Bu seride yapacağım şey şu arkadaşlar. Yakın zamanda gösterime girecek filmlerin fragmanlarını izleyeceğiz ve bunun üzerine çeşitli yorumlar yapacağım. Tabii bütün filmler değil, sadece ilgimi çeken, beni cezbeden filmler üzerine konuştuğumuz bir seri olacak. İlk filmimiz Alien Romulus 16 Ağustos'ta çıkacak, yani oldukça yakın bir tarihi var, gösterim tarihi var ve ben merak içinde beklemekteyim. İlk Alien filmlerinde klasik olan üçlemede uzaylar arası seyahat eden bir gemide, bir taşımacılık gemisinde, uzay gemisinde bir kazayla karşılaşıyorlar ve orada hiç beklemedikleri, hiç düşünmedikleri tuhaf, insanlardan çok daha güçlü, çok daha garip bir şekli olan, yaratık olan Alien'la karşılaşıyoruz ve bu Alien'la olan mücadelelerini, kavgalarını izliyoruz. Zaman içerisinde Alien dünyası büyüdü ve Alien dünyasının yakın zamanda çekilen serilerinde Alien dünyasının geçmişinde neler olduğu, Alien'ları kimin ürettiği, işte biz nereden geliyoruz gibi daha felsefik sorular soran bir dünyaya adım attık. Yani Alien dünyası genişlemeye başladı ve ben bundan çok mutluyum. Alien'la ilgili ne olsa tüketmekten keyif alıyorum. Özellikle uzayda geçen bilim kurgu hikayeleri beni ayrı bir cezbediyor. Alien da bunlar içerisinde işini yapan en iyi işlerden biri, yani en iyi janralardan biri, en iyi dünyalardan biri diyebiliriz. Şimdi ilk fragmanını izleyelim. Bir tane de 5 dakikalık bir videosu var. Onu izleyeceğiz. İlk bölümümüz Alien'la başlamış olacak efendim.
Are you sure you want to do this?
Bunu yapmak istediğine emin misin ha diyorlar. Bu ara ilk defa, sanırım ilk defa. Ya şöyle, Alien dünyasının daha önce bu kadar yeryüzünde insanların neler yaşadığını, nasıl bir atmosferde, ortamda yaşadığını gördüğümüz bir sahne ben pek hatırlamıyorum. Daha çok şirket çalışanları ve bu uzay taşımacılığı yapan ya da işte uzayda çeşitli yerlere gidip alienlarla bir şekilde etkileşime giren şirketlerin adamlarının görüntülerini görüyorduk. Fakat bu kadar yerel halktan, yerel insanlardan ya da o dünyaya, yani dünyadaki yaşamın nasıl olduğuna dair bir fikrimiz yoktu. Bir tek ilk Alien filmlerinde bu taşımacılık yapan insanlar senin benim gibi sıradan ve zorunlu olarak o işe girip para için o işe girmiş insanlar olduğu için onları ne kadar derbeder, ne kadar böyle kendi halinde işte üzerleri yırtık yırtık kıyafetlerle takıldıklarını görmüştük. Buradan sadece şu çıkarımı yapabiliyorduk. Gelecekte geçen bu hikaye ve alt tabakadaki insanların ne kadar kötü şartlarda yaşadığı ve bu taşımacılık işine girmek zorunda kalacak kadar hayat şartlarının, standartlarının düşük olduğunu anlayabiliyorduk sadece. Yani bunun ilerisini göremiyorduk. Birinci filmdeki başroldeki ablamız da bu insanlardan biriydi. Şimdi burada yine bir ekip görüyoruz. Ya bir sanırım bunlar kardeş ya da sevgili. Bunların bir yolculuk hikayesi ve belki işin sonunda alienlarla karşılaşacakları bir hikayeyle karşılaşıyoruz.
Ya görüntü güzel olsun.
Are you sure you want to do this?
Bunu yapmak istediğine emin misin diyor. Havada süzülen araçları görüyoruz. Etrafında kuşak olan bir gezegenin yanından geçiyoruz.
There she is. You want to break in and steal highly regulated equipment.
This could be our only ticket out of here.
Yüksek seviye ekipmanlara ihtiyaçları varmış efendim.
Should be in and out in 30 minutes.
30 dakika sonra inişe geçiyoruz diyor. Yani hemen hemen her Alien filminde bir ekip vardır. Hemen hemen hepsinde yani. Bir 7-8 kişilik ekip vardır. Bunlar bir yerlere giderler, bir gemiye binerler, bir gezegene inerler ve başlarına Alien'la ilgili, Alien'la karşı karşıya kaldıkları korkunç bir hikaye baş gösterir. Buradaki ekibimiz de bunlar. İşte saçları sıfıra vurulmuş ablamız, Asyalı ablamız, siyahi abimiz, siyahi ablamız. Böyle farklı milletlerden oluşmuş bir ekiple karşı karşıyayız.
Welcome to the Romulus Space Station.
Şimdi bu uzay istasyonunda belli ki bunlardan önce Alien'lar gelmiş. Büyük ihtimal arka plan diğer filmlerdeki janralarla ya da cameo hikayeleri diyelim, hikayeleriyle, arka plan hikayeleriyle beslenen aslında yani şu an bu geldikleri uzay istasyonunun büyük ihtimal arka planda bir hikaye var zaten. Ama şu an için hani onu bilemiyoruz. O bildirilmedi bize. Maalesef o konu hakkında bilgi sahibi değiliz. O ne be?
This place gives me the creeps.
Çok ürkütücü bir yer diyor, evet.
What the hell is this?
Bu ara bir dakika. Evil Dead'i izledim ben galiba lan. O çok iğrenç bir filmdi. Çok kol, bacak, organ parçalanmalı bir filmdi. Yanlış filmi hatırlamıyorsam.
What the hell is this?
30 yıl sonra tekrar çekilen seri olması gerek. Ya burada belli ki bir tesis şey var. Alien üretim tesisi gibi bir şey var. Yani burada baksanıza şeyleri var, yumurtaları falan var. Ve bu ekip buradaki kaza sonrası şurada bayağı Alien'ın nasıl söyleyeyim şeyleri, üreme sahası yayılmış durumda. Yani burada Alien uzun süredir serbest durumda. Ve bu ekip büyük ihtimal buradaki problemleri çözüp kısa sürede belki bir belge, bilgi ya da bir yumurta gibi bir şey alıp hemen araçlarına binip dünyaya dönmesi gereken bir ekip olabilir diye tahmin ediyorum şu an. Yani bu pisliği çözmeleri için yollanmış bir ekip olabilir. Hani videonun başında emin misin diye sormasının sebebi o olabilir diye düşünüyorum. Yalnız uzay aracının istasyonu içi çok güzel resmedilmiş ya. Çok güzel gözüküyor. Aha.
The fuck was that?
Bu da neydi böyle? Oo, bunlar burada bir yaratık türünün var olduğundan haberleri yok gelen ekibin. Yani o bilgi bunlara verilmemiş.
Young!
Stop playing around, man. Just get up.
I'm not playing around, there's something in the water.
What do you mean there's
Suyun içinde bir şey var dedi.
I don't know, there's just something in the fucking water.
something in the water?
Abi hayatta en nefret ettiğim şey böyle denize falan girdiğimizde ayağına bir şey çarpar ya. O kadar şeysiniz ki, savunmasız kalıyorsunuz ki öyle bir anda. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Yani suyun içindeyken sizden daha hızlı hareket edebilen bir canlının suyun içinde olması ve sizin ona karşı hani karada olsanız belki bir vurursunuz, bir şey yaparsınız, bir sopayla halledersiniz. Suyun içinde böyle bir şeyiniz de yok, şansınız da yok. Hiçbir şekilde durdurma şansınız yok. Çok sinir bozucu. Allah. Verdi ağzına. Aferin.
Run.
Kaçalım.
Are you all right?
Oy. Abi bu ne?
Navarro, Navarro! I don't know what to do.
Çok gore sahneler be.
Whatever comes, we'll face it together.
O her neyse birlikte halledeceğiz diyor.
Let's go.
Yeni ablamız bu. Tabii ilk seride, ilk Alien serilerinde şöyle bir şey var. Oldukça eski seriler bunlar. Ve o dönemler bir kadının böyle erkeksi güçlü bir karakter olarak yaratıklara karşı erkeklerden daha cesurca savaşması oldukça etkileyici bir seçimdi. Bu seçimden vazgeçmemişler. Burada da başrolümüzde bir ablamız var gibi gözüküyor. Bununla birlikte bu ablamız tabii onun kadar etkileyici olabilecek mi göreceğiz.
Impact event in 5, 4.
Sahneler çok şey ya, çok sert sahneler. Gözlerimi kapayarak izleyeceğim bir film gibi geliyor gibi gözüküyor. Şimdi 5 dakikalık bir extended şeyi, fragmanı, trailer'ı.
Is this really where you want to spend the rest of your life?
You know I don't.
Bu daha uzun bir versiyonuymuş hatta.
And this is our only ticket out of here.
Ya Dead Space olsun, Callisto Protocol olsun, bu tarz oyunlar da benim çok hoşuma gidiyor. Yani bir uzay istasyonuna sıkışmış bir alanda bir şeyleri halletmek, bir şeyleri çözümleyip bir an önce işimizin başına geçmek ve uzaydaki o yalnızlık, yani çünkü kaçabileceğiniz hiçbir yer yok. Dar bir alandasınız. Bir mekik var ve mekiğin içindeki sorunu çözüp yolunuza devam etmek zorundasınız. Bu korkunç durum bana oldukça etkileyici geliyor. Bir de işin içine bir de Alien'ı katıyorsun. Oo.
Bunun şey daha iyi. Çözünürlüğü daha iyiymiş bu videonun. Buraya geçtim.
What's happening?
Burayı da geçtim. Az önce izledik çünkü. Bizi duyabiliyor. Oğlum bu nasıl ses lan? Asidiyle eritiyor şeyimiz.
Are you sure you want to do this?
Cancağızımız. Şu sahne de çok ikonik ya. Romulus, Romulus, taze sütlü tatlı. Romulus acaba bu geminin ismi mi? Ya bu gemi tasarımları da çok etkileyici. Şimdi bu nasıl söyleyeyim, distopik dünyada, yani Alien olaylarının geçtiği dünyada hem yeryüzündeki insanların yaşadıkları ortamlar çok iç karartıcı, karanlık bir dünyası var. Hem de aynı zamanda gemilerin tasarımları da aynı şekilde. Hani bazı filmler vardır, Star Trek gibi mesela ya da Star Wars gibi. Mesela bu koridorda gezerseniz Star Wars filmlerinde altta led ışıklar var, üstte led ışıklar var, yanlardan ışık veriyorlar. Her yerden bembeyaz ışık böyle şey gibi. Podyumdaymışsınız gibi ya da bir akvaryumun içindeymişsiniz gibi yürütüyorlar sizi orada. O tabii iç karartıcı değil, adeta bir ne bileyim bir özel hastaneye gitmişsiniz de onun koridorunda yürüyormuşsunuz gibi bir his uyanıyor insanda o şey izlerken. Şimdi Alien yaratığı dışında kendi dünyası da oldukça iç karartıcı ve şey bir dünya. Yani insanlar 3 yıl 4 yıllık seyahatleri sırf para kazanabilmek için kabul edip 3 kuruş paraya hayatlarını devam ettirmeye çalışıyorlar bu gemilerin içinde.
Come on, help me, please.
No, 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 I don't know what it is.
Get it away from me.
Hayır hayır, bu nedir? Lütfen benden uzak dur diyor. Uf, sahneye bak. Bol bol çığlık, insan parçaları göreceğimiz bir bölüm geliyor. Yani yeni bir film geliyor. Ve bence bu film çok iyi bir film olacak. Ya tabii ki bundan önceki filmlerde de hayranlıkla izlediğim için olabilir, bilmiyorum. Mesela o bir gezegene yakın zamanda işte çıkanlardan biri, gezegene iniyorlar. Ekibi tek tek avlıyor Alien falan. Ondan da çok keyif almıştım. Birçok insan o filmi eleştirmişti. Bu ne ya, çok iyi bir film değil demişti ama ben gayet keyif alarak izlemiştim.
Minutes.
Tamam, aynı şeyi bir daha niye gösteriyorsunuz abi?
Something.
Yeni bir şey gösterecek misiniz?
Let's go.
Ha, burası yeni bir şey gibi. Oy. Bu ara ölecek yani. Kimin öleceğini artık biliyoruz. Keşke bu kadar çok ölecek kişileri göstermeselermiş. Yani filmi izlemeden kimlerin öleceğini, kimlerin hangi dakikada öleceğini falan öğrenmiş olduk şu an.
Impact event in
Ha diyeceksin bu senin izlemen için hani motivasyonunu biraz azalttım. Hayır, azaltmadı. <laughs> Yine izleyeceğim keyif olarak ama keşke kimlerin öleceğini bilmeseydim.
4, 3, 2, 1.
Ve işin en kötü kısmı şu an bu fragmanı izleyerek neredeyse olacak bütün olayları öğrenmiş olduk. Gemiye gidiyorlar, gemide bir şeyler bulmaları gerekiyor. Onları bulmaya çalışırken kimlerin sırayla öleceğini görüyoruz. Belli ki sonunda kız aynı cesareti, yani 30-40 yıl önceki filmin bir benzerindeki kadının gösterdiği cesaretin bir benzerini gösterip burada mücadele edip savaşıp yapması gerekeni yapacak ve finalde bir kişi ya da iki kişi gemiye binip görevlerini tamamlamış olarak geri dönecekler gibi gözüküyor. Filmi izlemiş olduk. Bu üzücü. Keşke böyle olmasa. Evet sevgili dostlar, ilk videomuz böyleydi. Alien filmini, Alien Romulus filmini bayağı üzerine konuşarak bitirmiş olduk. Film çıktıktan sonra, işte izledikten sonra belki üzerine yeni bir video çekip filmde <laughs> en azından fragmanında görmediğimiz ufak tefek bir şeyler kaldıysa onun üzerine konuşabiliriz diye düşünüyorum. Videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bu çıkmak üzere olan filmlerin fragmanlarını izleyip muhabbet yaptığımız serimiz devam edecek. Ama bu video için bu kadar yeterli. Görüşmek dileğiyle.